Yani bir kere her şeyden önce ben e, dün çıkmadım arkadaşlar. Ben sekiz senedir buradayım. Binlerce video yaptım. <laughs> Gittim, sildim, depresyona girdim, sildim, bir daha geldim, gittim, bir daha geldim. <laughs> Bırakamıyorsun çünkü bu öyle bir e, istifa ettim diyemiyorsun. Çünkü Mehdi'sin. Uyarmak görevin. Ben devam ettim, gittim, nedir bu dedim falan. İşaretleri gösteriyorum, yine tanıyamıyorlar falan filan. Bir sürü sıkıntılı anlar falan. E, hala da tam olarak tanımadım. E, mesela yabancı medyada hiç gördün mü? Lucifer çıktı, Omen çıktı falan öyle bir haber ben görmedim. Bahsedilmedim bile. Niye? Takmıyor ki. Delinin teki sanıyor. Tabii suyun üstüne yürüyemiyorum ya. <laughs> Ne diyor ki ben oynatmış biriyim. Öyle sansın. Armageddon'u yiyince görür gününü. <laughs> Çünkü ben Armageddon'u önleyebilecek tek kişi benim şu an. <laughs> Ama demek ki olacağı var ki Rab durdurmama izin vermiyor. Tanıtmıyor yani. Değil mi? Ya da beni korumak istediği için belki, bilmiyorum. Onu da işte. Ee, evet, İsa sanılan Mehdi burada. <laughs> Ve bahsi bile geçmiyor medyada. <laughs> Onu bildi. Ve ben yani buradayım, evet. İşaretler bende. Ve yani ben lafı nereye getireceğim? Amerika sana F on altı değil, F yüz on altı verse kabul etme. Yani <laughs> komik duruma düşme. Çünkü şöyle anlatayım ben, e, moral bozmak için söylemiyorum. Gerçeği fark etmeniz açısından. Yani F on altı kurtuluş değil. Şöyle söyleyeyim. Nereden bildim bunu bilmiyorum. Zekamla mı ilgili, ledünle mi? Yeni bir şey yapar, tamam mı? Seni kandırır. Sen zannedersin ki süper uçağın var. Aa, herkesi yenebilirim. Alakası yok. E, Yunanistan'a F otuz beş verdi. Ona, ona bir e, modifikasyon bir şey yapar. F on altıları tanıyacak bir yazılım koyar. F on altıyı felç et. Lazer yollar F on altı işte rakibin durdurur. Ama basıyorsun ateş etmiyor. Kalırsın sap gibi. Yani F on altıya güvenme ya da yüz on altı bile desek güvenme. F otuz beşten sende de olsa bile şüpheli. İyi araştır. Felç edebilir. Anladın mı? Bir tuşa basar F otuz beşi olan. Tık felç et, tak bitti. Lan ateş etmiyor komutanım, ne yapayım bu ateş etmiyor dersin, kalırsın öyle. Şimdi uyarayım da yani F otuz beşin yoksa tehlikelisin arkadaşım.
Bakın ben e, aslında ihtiyacım yok F otuz beşe. Yani Cebrail yüz otuz beşi <laughs> hepsini ezer de e, işte onlara inanıyor musun? Orası önemli. <laughs> E, o imanınla ilgili. Tek Tanrı'ya ne kadar güveniyorsun, ne kadar inanıyorsun? Tam bir güven, tam bir e, itaat gerekiyor. O zaman e, senin için Cibril yüz otuz beş ya da Azrail altı yüz altmış altı yollayabilir. Hepsinin canını okuyabilir tek Tanrı. Hı hı. Ama işte bu inanç test, e, açlık ve korkuyla imtihan olma olayı. Seni imtihan ediyor Tanrı. Yani işte F on altı verdi, o Amerika ile işler düzeliyor diyorsun ama F otuz beşe bir tuşla F on altıyı ya da yüz on altıyı neyse felç edecek bir mekanizma koymadığına emin misin? <laughs> Arkadaşım. Onun için yani Amerikan, şöyle söyleyeyim. Amerika olsun, öteki Amerika olsun, Trump olsun, Biden olsun. E, bunların planı belli arkadaşlar. Haçlı ve Yahudi Mesih sandığının, Haçlı'nın Mesih, Haçlı Mesih sandığının, Moşaya'da, şey, Yahudi de Moşaya'sını, Moşaya sandığının Mehdi olduğunu, Muhammed'in deli olmadığını ya da Mecnun olmadığını anlamadıkça kuyunuzu kazacaktır. Dolayısıyla benden ne kadar bahsediyorlar, beni ne kadar tanımışlar ona bakman gerekiyor. Mesih senden Mehdi'yi tanıyabilmişler, tanıyabilmişler mi yoksa delinin teki mi diyorlar. Onu bir gör. Ondan sonra kararını ver, Amerika gerçekten dostum mu değil mi? Dost görünse bile değillerdir, hatırlatayım. Rabbim diyor, her şeyi bilen Rabbim diyor bunu Kur'an'da. Dost görünse bile değildirler diyor. Tamam. Mehdi'ni tanıyabildiysen takıl arkadaşım. Uyarılarımı dikkate al. Yani bir anda bir operasyon Türkiye'ye iki üç parça olabilir. Yani benim tanınmamla Türkiye kurtulabilir. Ve milyonlarca Hristiyan, milyarlarca belki de. Milyonlarca diyeyim, abartmayayım. Ee, zaten toplam iki üç milyar mı? Öyle bir şey galiba. Hristiyan olsun, Yahudi olsun. üç dört milyar e, inandığını zanneden kişi ölecek. <laughs> İnandığını sanan, doğru yolda olduğunu sanırlar diyor ayette. Hmm. Tevrat'ı kabul ettiysen o zaman yakılıp yeniden yazılmış bir kitabı, yani yarı masal bir kitabı kabul ettin demektir. Ya da İncil'leri kabul ettiysen, doğru yolda değilsin, Kur'an'a ulaşamadıysan cehennem yolundasın demektir. Tamam mı? Arkadaşım, Hristiyan, Yahudi, papaz. Aha. Onu, bunu bir kere bileceksin. Ee, nereden bileceksin beni tanıyıp tanımadığını? Dediklerimi izliyorsun. Onlarda benzeri bir hal yok.
Türkiye operasyon yapıyor. Şehitleri alıyor, götürüyor, canları alıyor. Öbürü adaya çıkarma yapıyor hatta belki de çıkarma. Ege'ye çıkarma yapacak belki. Mitsotakis, ha? Olabilir mi? Zaten bu anlatılıyor böyle bir şeyler. E bu yaz göreceğiz, anlayacağız. Ne olacaksa olacak ama ben ben tan tanınamadım gördüğüm kadarıyla. Benden kimse bahsetmiyor bile. Mesih sanılan Mehdi burada. Adam hiç takmıyor. Suyun üstünde yürüyemiyorum ya. <laughs> Delinin teki sanıyor. Ben İsa'yım demedim ki, sen öyle sandın idiot. Tabii ki suyun üstünde yürüyemem. Ama haçtaki laneti bulduk değil mi? Bulmadın mı? Videolarda var. Haçtaki laneti e, satırı satırına, ayeti ayetine bulduk. Rab buldurdu. Anlattım. Videolarda var. Haçtaki laneti anlattım, gördün mü? Suyun üstünde yürüyemiyorum diye mi inanmıyorsun? E doğru, Mesih değilim zaten. Mesih diye inanma zaten. Mesih değilim ki. Betlehem'le görünecek dediği Mehdi'yim ben. Muhammed'in ispatıyım. Ama <laughs> daha Türklere e, ispatlayamadık da nasıl olacak böyle bilmiyorum. Adamlar bir şey cübbeli cübbesi Ahmetlere inanıyor, bana inanmıyor. Delinin teki sanıyor. Kardeşim ben dini bilgileri İlahiyat Fakültesinden öğrenmedim. Çünkü gerçekten Mehdi'yim. Rab bildiriyor bana. Anladın mı? Sırları öyle bulabiliyorum. Yani izin verdiği kadar tabii. Her şeyi bilemem. Kıyametin tarihini asla bilemem. Çünkü o sır tutuyor. Kimseye bildirmiyor. Hı? Periyotlarını anla, zaten anlatmış peygamber. Bunu tekrar bana bildirmesi gerekiyor. Peygambere bildirilenlerden biz anlattık işte. Üç periyot kaldı diyoruz kıyamete. Cimri davranmıyoruz. Öğrendiğimizi paylaşıyoruz. Üç periyot var evet. İlk periyot da Amerika'nın helak olmasıyla başlıyor. Duman çıkışı. Duman işareti. Yellowstone. İlk periyot o. Sonra kalan periyotları da anlatmıştım. Lafı nereye getireceğim? Benim tanıdığım falan yok gördüğüm kadarıyla. Ee, belki birkaç genç falan izliyor. Ee, çoğunluk deli diyor. Deli de gidiyor herhalde. Bırakıyor öyle bir kenarda konuşsun ya. Bırak zavallı ya. Yemiş kafayı falan diyorlar herhalde. <laughs> Anladın mı? Çünkü ben e, aptal değilim. Ben C N N'de falan, C N N International'da, İngiliz C N N'de falan hiçbir yerde çıkmıyorum. Bahsim bile geçmiyor. Ben neden deli sanıyordu ondan. Tabii uçuyor olsaydım farklı olurdu ama <laughs> Süpermen gibi uçan bir Mehdi e, yazılmamış herhalde. Uçuyor olsam belki inanırdı.
Ama Rabbin takdiri öyle yetenekler vermemiş. Sadece uyarsın demiş. Kimse de inanmasın, ben de peşine Armageddon'u çakayım demiş. <laughs> Demek ki öyle görünüyor. Ben ne yapayım? Mesih sanılan Mehdi bendim. Ama tanıyamadınız. E şimdi sonunuzu bekleyin çocuklar. Eh, yapacak bir şey yok. Herhalde Armageddon'dan sonra tanıyabilenleriniz belki çıkar. E, öyle diyor şey astrolog şey dedim Engin Avcı. Öyle bildirdi. Ben bırakayım gideyim artık falan diye düşünüyordum da Rabbim çıkardı karşıma. Tanıyacaksın az sabret diyor yani. iki bin yirmi beş miydi yirmi sekiz miydi unuttum ben şimdi. Bir daha izlemem lazım. Ee, hatırlamıyorum şimdi. yirmi beş miydi galiba? Yok yirmi üç değil, yirmi üç mü? yirmi üç, yirmi beş mi yirmi sekiz mi? Oh, videolar birbirine girdi. Çok fazla video var izlediğim. O zaman e, ne yapacağız? Yani e, Amerika F on altı yüz on altı da verse ama şimdi ama on, on beş, yirmi beş sene sonra iki Türkiye yapar. Haçlı ve Yahudi. Yani beni tanıyor mu, tanıyamıyor mu? Moşe'ye çıktı diyor mu, demiyor mu? Ya da vesaire. Sandığımız Mehdi'yim istiyor mu? Öyle bir haber gördün mü? Yok. Takmıyor demektir. Ben de onları takmıyorum o zaman. Siz de takmayın. Ee, ve Rus'tan olmayın bence. Rus'u karşınıza almayın. Ee, çünkü ben beni yok sayıyorlarsa Biden olsun, Trump olsun, Amerika, Avrupa beni yok sayıyorlarsa bir iki kuyunu kazıyorlar. Tamam mı? Onun için ben seni uyarayım sevgili Türk. Rus'tan kopma, karşına alma. Yanına al alabiliyorsan. Çünkü Amerika yüzüne gülse de kuyunu kazıyor demektir. Çünkü beni tanıyamadıysa aynı kafa devam ediyor demektir. Trump <laughs> Güneydoğu'yu istiyor. Vaat edilmiş toprakları. Ee, Putin de gerçi o da şeyi istiyor. Doğu Anadolu'yu, Ermeni. Doğu Anadolu'yu istiyor. Peki. Asala daha doğrusu. Ee, Yunan da Ege'yi istiyor demektir. Saldıracak demektir. Ben tanımlamıyorsam yaşayacaklarınız bunlar. Ama şimdi ama beş on beş sene sonra ya da yirmi beş e, yeterince güçlendikten sonra ordunuz da Erdoğan'ı iyice kırptıktan sonra sizi yok etmeye geleceklerdir. Ordu zaten on beş Temmuz'da Haçlı'ya de. O yüzden bu sene de dalabilirler. <laughs> Beni yok sayıp duruyorlar zaten. Onun için biz oyuna gelmeyin diyorum ben. F on altı ile yüz on altı verse kanma, çünkü F otuz beşe bir sistem koyarım. Bir anda seni kilitler. Tuşa bir basar. Senin sana sattığı malı bilmez mi? Bir tuşa basar Yunan oradan F otuz beşinden. Tak basar sen kilit, kilit.
Keklik gibi kalırsın böyle. Belki düşürür. Onu da yapabilir. Bunlar şeytan arkadaşlar. <laughs> Şeytani zekaya sahipler. Her şeyi yapabilirler. Ben de Avrupalıyım ya, oradan biliyorum. <laughs> Şeytan gibi adamlardır, evet. Lucifer da benim zaten. <laughs> Şeytanların kralı burada oğlum. <laughs> Senin planınız bana yemez. <laughs> Onun için ben yine Amerika'yı götüreyim ya. Evet evet. Bunlar benden bahsetmiyor bile. Tanıyamıyor. Doğru. Yani Amerika ee, galiba ben yapmayacağım gerçi, bakma. Öyle kaptırıyorum kendimi, film, filmleştiriyorum. Aslında yapacak olan gücümün sınırı yok derken benim gücüm değil ondan. <laughs> Onun gücü, tek Tanrı'nın gücü. Yapamayacağı hiçbir şey yok. <laughs> Tamam mı? Lucifer çünkü şeytan falan değil, idiotlar. <laughs> Tek Tanrı'nın, Allah'ın adamıdır. Şeytan falan değilim. Tek Tanrı'nın adamı. Uyarıcı olarak beni seçmiş işte. Görüyoruz. Eh, Tarzan Mehdi mi diyeceksin, Lucifer mi diyeceksin, ne, ne diyeceksin? Sıcak hava, ne yapayım? Tam gazla açıyorum, anca normale geliyor. Nefes falan kesiyor ya. Uf, acayip sıcak. Neyse. Ee, uzun lafın kısası F on altılara yüz on altılara kanma. Beni yok sayıyorlarsa plan aynı demektir. Uyarayım. Er, er ya da geç Türkiye'yi iki üç parça yapacaklar demektir. Türkiye'yi ne zaman e, yapmayacaklarını düşünebilirsin. Beni tanıdığında, yönetim bana verdiğinde ve Amerika gibi bir Türkiye olduğumuzdan, yani öyle bir gidişat olsa güvenebilirdim. Böyle bir gidişat yok. Erdoğan bir taraftan, Barzani bir taraftan falan aynı devam ediyor. Yavaş yavaş büyütecek, büyütecek, büyütecek ve şart. Türkiye hala tehlikede demek oluyor. Ben tanımadığım sürece de böyle olacak. Tanımadığıma göre gerisini sen de hayal et artık. Hayırlısı olsun. Ne olacaksa olacak. Süremiz oluyor. Ee, benden bu kadar şimdilik. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.